İşte onlar da atölyeye gider. Adım Ferhat Yıldırım.
Ferhat, anlat, ne yapıyorsun? Sabah kalktın.
Sabah mesela 4.30-5 gibi kalkarsın sabahın köründe. Hayvanları koşarız, ormana doğru gideriz. Kahvaltımızı ederiz. Ormanın içinde çayımızı demleriz. Sonra yükümüzü bitirmeye bakarız. Bitirdikten sonra evimize döneriz.
Ne kadar ağırlıkta mesela bu ağaçlar?
Abi şimdi şey kuru olduğu için en az 100 kilo, 200 kilo ya vardı ya yok.
Nereden topluyorsunuz?
Ormanda.
Sarıkamış mı?
Sarıkamış ormanda.
Günde kaç para kazanıyorsun bundan?
Biz satmıyoruz kendimize.
Ha, satmıyorsun.
He.
Ama satmaya kalksan bir 10 lira eder mi?
10 lira, 10 lira en fazla 70 lira o civarı.
Ne kadar eder? Ha?
70 lira yapar. Şu an.
Ha, 70 lira eder. Ha.
Şimdi bunun maliyeti de şeydir.
Siz üç kardeş misiniz?
Yok. Şu en arkadaki kardeşim.
Okuyor musun sen?
Açık öğretim.
Ha, çok güzel, aferin. Kaçıncı sınıf?
Şeyle, kredi kartından ayırırsın. Hı?
Kredili.
İnsan büyüyünce ne yapar? Bir devlet dairesinde bir çalışmak ister insan. Ondan sonra ne yapalım insan? Sabah kalkalım dershaneye gidelim. Mesela diğer yanlar gidelim. Sabahını öyle kalkıyoruz.
Evet.